Merhaba, 2021 yılından bu yana PageGroup'ta işe alım danışmanı olarak görev alıyorum. İlk günden bugüne iş ortaklarımızın işe alım ihtiyaçlarına en efektif çözümü sunarken bireylerin kariyer gelişimine yön verebilmek PageGroup'taki en büyük motivasyonlarımızdan. Aynı zamanda şirketimizin bize sağladığı kariyer gelişimi imkanları, sosyal ve dinamik bir çalışma ortamı ve her zaman desteğini hissettiğimiz kurum kültürü ile PageGroup'un bir parçası olmanın ne kadar değerli olduğunu her gün hissediyorum. Ayrıca PageGroup'ta kazandığım deneyimler, profesyonel anlamda sosyal kontaklarımı genişletmeme, alanında saygın, güçlü networkler edinmeme ve iş dünyasının nabzını daha yakından tutabilmeme olanak sağlıyor. Sizler de kariyerinizi şekillendirirken bireylerin kariyerlerine dokunabileceğiniz ve değer yaratabileceğiniz bir kariyer için bize katılın.